Bu sene bu meyveleri biz yapamayacaktık normalinde. Yalnız yoğun istek oldu. İstek üzerine bahçeden topladık. Ee, tertemiz yıkayıp burada bol su ile, zaten bahçemiz temiz ama yine de biz yıkamamızı, temizliğimizi usulüne uygun olarak yapıp ondan sonra şıra kazanında kaynatıyoruz. Oradan e, şanafatla sıkıyoruz güzel yine. Aynı eski dedem usulü yapıyoruz bu, bu işi. Ondan pekmez tavasına koyup on beş on altı saat kaynatarak biz bu pekmezi yapıyoruz. Yoğun istek oldu. İstek üzerine kıramadık vatandaşları. Bu zorluğa istek üzerine katlanacağız.